Oh be usta, bana öyle şeyler diyorlar ki, hayatı bir yaşa ki hayat seni kıskansın. Öyle bir sev ki ölüm sana acısın. Öyle bir dost edin ki dostun olmayanlar utansın. Ama ben istemem iki günlük sevgili. Yüreğim varsa, yüreğim varsa lan, bir ömür sev beni. Sev lan.
Yaşayamam sen olmayınca. Yine bak bugün geldin aklıma. Ellerimi niye bıraktın? Bak şimdi ben hayattan koptum.
Yazıyorum bak yine kalem kağıt elimde, yazdıklarım boş değil ki anlatıyorum sizlere. Kalbimi yaraladı lan gittin ellece, seven insan gider mi? Söylesene be kahpe. Kollarımda parçası evet senin eserin, gözlerim yaşlı gülüyor mu be sevgili? Beni de öldürdün, mutlusun şimdi yanında piçe sarılırsın öylece. Yazıyorum bak yine saat üç araları, sensizlik olmuyor anlasana kahpe. Sabah gezenleri okunuyor işte, gözlerimde yaş dinmiyor ki anne. Hayalin geldi bu gece aklıma, yazdıklarım boş değil ki anlatıyorum sizlere. Bir aşk öyküsü bitti lan böylece, sen de gittin yerlere, öldürdün beni ellere, öldürdün beni kahpe. Sol yanımda acımı kim dindirecek anne? Yeter yeter yeter, bıktım bu hayattan. Son sözlerim bunları sana, kalbimi kırdın o günü hatırla. Seni çok sevmiştim ölümüne kadar, sen de beni bıraktın gittin yerlere usta. Nasıl da taşayım ben onsuz buralarda, seni çok sevdim anlasana kahpe. Haklısın be güzelim, bizden adam olmaz. Aşkı hala kalpte arıyoruz. Senin gibi yatakta aramıyoruz lan. Yatakta aramıyoruz lan. Biz böyle sevdik ustam. Biz böyle sevdik. Sevene lan can feda, sevmeyen aha kapı orada. Benden bu kadar baba. Ben İSYANQAR kırk iki. Sene iki bin on beş. Konyalı rapçi.
Yaşayamam sen Yine bak bugün geldin aklıma. Ellerimi niye bıraktın? Bak şimdi ben hayattan koptum.